Herkese merhabalar. Arayüzde Fark Et'in 3. sezonun 2. bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Kadın Hakları Dijital Veri Platformu'nun kurucusu Handan Uslu. Öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için bir kere daha teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Bugün özellikle Türkiye'de kadın sorunundan ve kadınlar için üretilen, üretilmeyen politikalardan ve aslında bu politikaların uygulanmasına çıkan problemlerden bahsedeceğiz. Ama ben ilk sorumu özellikle sizin çok geç yaşınızdan itibaren sosyal etki ve sosyal değişim yaratmak için aktif bir şekilde çalışan biri olduğunuzu bildiğimden bunun üzerine sormak istiyorum. Henüz Koç Üniversitesi'nde öğrenciyken Global Day isimli bir öğrenci topluluğu kuruyorsunuz aslında. Ve bu toplulukta sizin gibi global sorunlara sürdürülebilir çözümler üretmek isteyen akranlarınızla birlikte Bosna Hersek'te, Erzincan'da, Tunus'ta çeşitli projelere imza atıyorsunuz. Bu bağlamda henüz öğrenciyken çok genç bir yaşınızda bu inisiyatifleri almanın size ne gibi içgörüler kazandırdığını ve bununla birlikte yaşınızdan ötürü herhangi bir sorun yaşayıp yaşamadığınızı, daha farklı muamele görüp görmediğinizi sorarak başlamak istiyorum.
Teşekkürler öncelikle davet için tekrardan. Tabii yani benim o yaşta ki kaç yaş oluyor böyle 18-20 yaş arası diyelim, üniversite döneminde diyelim. Bu projeleri yapmam çok faydalı olmuştu. Yani bir kere bence en çok faydası şu noktada oldu. Siz de büyük ihtimalle iş hayatına girince fark edeceksiniz ki böyle iş hayatında hiçbir şey düzenli bir şekilde gitmiyor. Ve tamamen böyle çevrenizdeki kaynakları birleştirerek bir projeyi hayata geçirmeniz gerekiyor. Yani bu işte tamam bir tanıdık var, o tanıdık logo yapsın. İşte bir arkadaş vardı, o da yazılımdan anlıyordu, onu da rica edelim gibi şeklinde başlıyor aslında. İş hayatı da böyle başlıyor, girişimler de böyle başlıyor. Tabii öğrenci kulübü dahilinde ya da böyle gençken projeleri yaptığınızda şunu öğreniyorsunuz. Yani aklınızda fikir var, ben bu fikri alıp nasıl parçalara bölebilirim? Ve o parçaları teker teker nasıl gerçekleştirebilirim? Ve bunlar için de hangi kaynaklara ihtiyacım var? Yani birine mi ihtiyacım var, maddi bir şeye mi ihtiyacım var, yoksa bir network'e mi ihtiyacım var? Bu şekilde böyle insanın kafasına çok daha net oturttuğunu düşünüyorum genç yaşındaki bu şekilde tecrübelerin. Tabii yaş olarak o durumda özel bir sıkıntı yaşamadım. Ancak benim çalıştığım şey tabii üniversitenin bünyesinde yine böyle şeması çizilmiş, görev alanı tanımlanmış bir projeydi sonuçta. O anlamda özellikle bir zorluk yaşamadım. Ancak şu an bile iş hayatımda böyle sürekli şey deme ihtiyacım oluyor. Yani birine işte diyorum ki işte bu arada benim 8 yıllık iş tecrübem var, 31 yaşındayım diye böyle. Söylemem gereken çok fazla ortam oluyor çünkü insanlar buna çok fazla bakıyor. Yani ya da işte sizin 8 yıllık tecrübeniz olmayacağını düşünebiliyor. Olduğunu görünce ona şaşırıyor mesela.
Bu anlamda böyle hani gençlerin şeyi var, yani temsil edilme problemi zaten var. Ancak şöyle bir dilemma var ortada, yani tecrübe de çok önemli, değil mi? Yani bu yüzden böyle bir organizasyon yapısı içinde ya da bir proje dahilinde böyle gençlerin katılımının hangi alanlarda ne olacağının belirlenmesi belki biraz daha faydalı, değil mi? Yani bu belki bir yönetimsel anlamda mı olacak, içerik anlamında mı olacak, yoksa gençlerin haklarını ifade edebileceği bir ortam mı gerekli olan? Yani gerekli olan şey tam olarak nedir? Bunun tam olarak tanımlandığında böyle gençlerin de kurumlarda yaşayacağı sorunların daha çok azalacağını düşünüyorum. Ancak tabii Türkiye'de çok, yani şey sorun çok büyük problem. Yani bu stajların ücretsiz olması ve sadece sosyoekonomik seviyesi hali hazırda yüksek olan, işte yazın bir şey kazanması gerekmeyen, bu yüzden ücretsiz staj yapabilen kişilerin ön plana geçmesi gibi durumlar var. Çok fazla gelir eşitsizliği var. Tabii yani bu tarz açılardan da baktığınızda gençlerin biraz problemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle şu dönemde. Yani çünkü çok daha erken başlıyor ayrışma. Yani o sosyoekonomik seviyenin yarattığı ayrım gençlerin olduğu durumda çok daha fazla üniversite yaşında derinleşiyor. Ve bir yandan da kültürel olarak buna şey tepkisi de olabiliyor. Sen ücretsiz çalışacaksın zaten. Senin bu şekilde yapman lazım, biraz zorlanman lazım ki ileride başarılı ol gibi algılar da olunca böyle gençlerin böyle insan hakları ihlalleriyle karşılaşacağı ya da sözlerin dinlenmeyeceği çok fazla ortam olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkürler cevabınız için. Çok haklısınız gerçekten. Ben ve çevremdeki pek çok arkadaşım da aramızda konuştuğumuzda aslında nasıl geldiğimiz sosyoekonomik arka planın hayatlarımızı etkilediğini görebiliyoruz ve bunu henüz yeni yeni üniversitede fark ediyor olmaya da bazen şaşırıyoruz. Ben şu soruyla devam etmek istiyorum. Medyascope'da katıldığınız bir kadın programında bir ülkede insan hakları ve kadın özgürlüğü ne kadar gelişmişse aslında kadınlar şiddeti o kadar çok raporluyorlar diyorsunuz. Zaten aslında Kadın Hakları Dijital Veri Platformu'nun hikayesi de burada başlıyor. O şiddeti daha görünür kılmak ve kadınların yaşadıkları şiddetleri adlandırabilmesini sağlamak için başlıyor. Bu bağlamda kadınların gördükleri şiddeti adlandıramamaları ya da adlandırsalar bile bildirmekten korkmaları hakkında ne gibi sizce politik ve sosyal faktörler etkili? Bunu sormak istiyorum.
Yani şimdi kadınların şiddetin adını koyamamalarının yani birçok nedeni var. Tabii bu insanlar bilmiyor. Duygusal şiddet, ekonomik şiddet ne, böyle bir eğitim yok yani Türkiye'de. Böyle bir insan hakları eğitimi nedir gibi eğitim yok. Böyle olunca da bu insanların aklına doğrudan zaten gelmiyor. Ancak şöyle de bir şey var. Kültürün içinde çok fazla böyle romantizmle iç içe girmiş bir şiddet anlayışı var. Yani böyle bir insanın kıskanması bir sevgi ifadesi gibi olan bir toplum var. Ya da işte sert davranması ya da sürekli obsesif bir şekilde araması. Hani sanki sevgi bu şekilde ifade ediliyormuş gibi. Ve böyle insanların kafasında gerçekten şey yok yani sağlıklı bir ilişki nedir? Sağlıklı olan insanların birbirlerinin sınırlarına saygı duyduğu, yine kendileri olmaya devam edebildikleri, kendi sosyal ortamlarından feragat etmek durumunda kalmadıkları, güven ilişkisinin olduğu, yani kıskanmanın olmadığı bu şekilde ilişkilerin Nasıl olacağını tabii insanlar bilmiyor çünkü sağlıklı bir ilişki yaşamak için de senin sağlıklı birey olman lazım. Sağlıklı birey olman için de senin bir kere öncelikle şiddet görmediğin bir evde yaşıyor olman lazım. Senin bir kere zaten işte doğalgaz faturasını düşünmüyor olman lazım. Geleceğini çok fazla böyle kafaya takmış durumda olman lazım. Sağlıklı bir noktada olman lazım ve bir yandan da kendini ifade edebileceğin belli alanlar lazım. Yani kendini keşfedebileceğin, entelektüel zevklerinle ilgilendiğin alan ne, neyi yapmaktan keyif alıyorsun? Yani bu hayattaki senin oyun alanın ne? Yani o oyun alanını keşfedemeyince de insanlar tabii bu sefer de böyle kimlik problemleri, şiddet bu şekilde dışa vurduğunu da çok fazla düşünüyorum. Yani bu genel olarak ülkedeki bu eğlence ortamının olmayışı ki böyle bunu bence her türlü beyaz Türk diyelim, deyin, beyaz yaka deyin ya da işte yüksek sosyoekonomik seviye deyin. Yani o kesimdeki insanların da çok fazla bizlerin böyle tüketim kültürüne baktığında, zevk alanlarına baktığında o da çok böyle kendini diğer tarafta olmamakla avunup var eden bir taraf var, değil mi? Yani o açıdan baktığında ben ülkede kimsenin zaten çok keyifli bir şekilde böyle kendini arayıp bulabildiğini zannetmiyorum. Bu da tabii yani bu sağlıksız birey olunca da sağlıksız bir ilişkinin çok fazla parçası oluyor. Yani bu şekilde de hem kültürün hem ekonominin her şeyin iç içe geldiği bir durum da var. Ancak kadınların niye şiddetin adını koyamıyor da bir kere şunu unutmamak lazım. Şu an yaşadığımız dünya, yani ülke o kadar ekstrem ki yani bu konuda hani böyle en basitinden yani hala şu an bile işte kadınlar o kadar kahkaha atmasın lafını duyuyorsunuz. Ancak bir erkeğin işemek istediğinde cinsel organını çoluk çocuğun ortasına çıkarması çok normal. Yani çünkü o kadar böyle cis hetero erkeğin cinsel zevkine ve keyfinin rahatlığına göre düzenlenmiş bir kültür ve ahlak yapısı var ki. Yani adam gayet parkın ortasında çıkarıyor ve işiyor. Ve burada çocuklar belki böyle bir görüntüye maruz kalıyor. Toplum açısından çok büyük bir şey. Toplum düzenini bozan bir şey ama bu çok normal. Niye? Çünkü bir erkek tuvalete gitmeye üşeniyor. Yani eğer erkek tuvalete gitmeye üşeniyorsa çıkartabilir her şeyi. Ya da yani bu açılardan incelediğimizde ya da mesela yine kadınların böyle işte 8 Mart gösterisine kızıldığını görüyoruz sürekli ancak kızma diyorum ya, kızma ne? Yani engellendiği, polis şiddetine maruz kalındığı. Ancak bir yandan da ben holigan gruplarını görüyorum. Bunlar 100 kişi böyle küfrede küfrede şehrin ortasından geçiyor. Ve yani orada yine çoluk çocuğu gerçek anlamda etkileyecek, toplum düzenini bozacak, trafiği etkileyecek, zor durumda olan kişilerin evine gitmesini engelleyecek tamamen medeniyet dışı bir görüntü, değil mi? Ancak yine erkeğin zevki neyse o erkek çığlık çığlığa yapabilir yani. O erkek her yere dağıtabilir. Gerektiği zaman şiddetini de gösterir ve bu çok normal. Yani o anlamda baktığımızda şu anki durumda yani normalle anormal birbirine çok da fazla karışmış durumda ve insanların gerçekten durup eşitlik nedir, cinsiyet ayrımı nedir, bunlar üzerine gerçekten kendilerini geliştirmeleri gerekiyor ve bizim daha çok çalışma yapmamız gerekiyor.
Ve şöyle de bir şey var, yani en basitinden yani bu ülkede pedofillerin yani cinsellik yaşaması için tasarlanmış kanunlar var. Değil mi? Biz bunu Alev'le de mesela çok konuşmuştuk. Yani bir tane kanunda diyor ki sen işte 16 ya da 17 yaş altından küçüksen eğer evlenemezsin istisnai durumlar dışında. O istisnai durum ne? Hamilelik. Böylece sen 15 yaşında birini, 14-15 yaşında bir kızı hamile bıraktığında o zaman o kızla evlenme hakkın doğabiliyor. Değil mi? Kanuna bak. Yani kanunun teşvik ettiği şey, sen 14-15 yaşında bir kızı kaçırmak istiyorsan hamile bırak. Belki kanunlar dahilinde evlenirsiniz. Yani bu şekilde bir birlik yaratmaya çalışan bir tane bir kanun var. Ve gerçekten pedofiller için çok rahat olduğunu düşünüyorum ve bunu da açık açık söylememiz gerekiyor. Yani biz de yeri geliyor, konu şiddeti adlandırmaksa biz de çok cesur olmalıyız. Yani eğer sen 15 yaş altında rıza arıyorsan pedofilisin ve küçük bir kızla yatağa girmeye çalışan, cinsellik arayan bir sapıksın. Ve bu çok net. Yani bunun hiçbir taviz vermeden, hiçbir yerde konuşulmasını utanmadan, çok net ne neyse olduğu gibi de söylenmesi gerektiğini düşünüyorum gerçekten. Ve yani bir yandan da bu tepkiyle de karşılaşılıyor. Yani bu şiddetin adını koyduğunuzda başınıza gelmeyen zaten kalmıyor. Yani karakolda şuradan buradan dikkat çekmeye çalışıyorsun, işini kaybediyorsun, yakın arkadaşlarını kaybediyorsun. Yani zaten şiddet gören bir kadın bahsettiği an onun başına çok daha fazla kötü şeyler gelecek. Yani hali hazırda başına gelenden. Bunlara rağmen bir şekilde hak aramaya devam etmek gerekiyor. Veya bence işin garip yanı bu düzlemde bunlardan bahsediyorsunuz. Yani en basitinden 2018'de bir araştırma yapılıyor. 11.000 kız çocuğu doğum yapılmış. Yani 11.000 kız çocuğu doğum yaptı ne demek? Bu tecavüz olarak kategorize edilmedi. 11.000 kız çocuğu devlet, aile birleşti, tecavüz etti. 11.000 resmi rakam sadece. Yani değil mi? Şimdi böyle bir dünyada bunları bu şekilde görmeye başladığımızda bence adını koymak da biraz daha kolay olacak. Ama bizim de böyle çok cesur ve eyvallahsız hiçbir böyle taviz vermeden her şeyi adlandırmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Cevabınız için çok teşekkürler. Özellikle 8 Mart özelinde mesela 8 Mart'ta çıkarılan bazı pankartların da eleştirildiğini görüyoruz insanlar tarafından. Burada aslında kadının kendini ifade etme biçimini bile başkaları belirlemek isterken o yani kendini ifade etmeye çalışmak başlı başına bir başkaldırı haline geliyor. Ve nitekim yasalar da aslında bir noktada ataerkinin kodifiye edilmesi durumuna geldiğinde yine buna ses çıkarmak gerekiyor. Bu bağlamda aslında biz kadınların temel haklarının bile güvencesi olmayan bir yerde yaşıyoruz. Ve bu kadar temel bir sorunun hala çözülememesinin elbette politika üretim süreçleriyle bir alakası var ama bununla birlikte o politikaların uygulanması aşaması özellikle sorun doğuruyor. Ve mesela çoğu zaman ceza kanununda öngörülen sürelerde ceza verilmediğini görüyoruz mesela faillere. Bu da aslında hukukun en temel özelliklerinden biri olan caydırıcılığa da ket vurulmasına sebep oluyor. İstanbul Sözleşmesi keza yani üretilen politikaların uygulanmamasına bir örnek. Bu bağlamda ben sizin aslında bu ataerkil politikasızlığı nasıl yorumladığınızı kendi içgörülerinize de dayanarak merak ediyorum.
Yani, tabii Türkiye'de şöyle bir şey var, yani Türkiye'de gerçekten böyle güzel kanunları görüyorlar Avrupa'dan, Amerika'dan. Onları alıp getirtip altlarına imza atıyorlar. Ben gerçekten böyle kimsenin de İstanbul Sözleşmesi'ne imza atarken bir açıp okuduğunu düşünmüyorum yani. Böyle geldiler önlerine, işte İnsan Hakları Beyannamesi, tamam imzalıyoruz falan diye böyle geçtiler. Ve böyle Türkiye'de bunun üstü çok fazla kapanıyor gerçekten, çok kolay. Yenilerde bir Yargıtay'da galiba bir karar çıktı. Kararda bir kadının şikayetini almayan memurun görevi kötüye kullandığı için bir ceza verilmişti sanırım. Yani bunun için bir emsal karar olması bu şekilde güzel. Ancak bu uygulamasızlık, yani o cezasızlık durumu her türlü devam ediyor ve yani uygulamadaki sorun da kadında şöyle bir şey yaratıyor. Yani sanki bir hak var ve ben ona ulaşabilirim ancak hangi kapıya girseniz orada sorun. Yani zaten polis merkezinden geri gönderme buradaki en büyük problem. Ancak şunu unutmamak lazım, yani bir kanun uygulanmaması da bir politikadır. Yani bu da kasıtlı yapılan bir şeydir. Yani bu böyle gözden kaçırılmış bir şey değil. Hani ah tüh unutmuşuz polislere eğitim vermeyi falan gibi durum yok yani. Orada kadına şiddet uygulayan nasıl insanlar varsa bunun da gayet farkında olup bunu teşvik eden devlet var. Yani bu böyle buradaki kasıtı görmek de bence çok fazla net bir şekilde gerekli. Ve yani üretilmeyen her veride ya da uygulanmayan her politikanın altında da bir iradenin olduğunu anlamamız gerekiyor. Ancak bu iradeye karşı işte hukuku biz savunarak, kanunları savunarak, belli haklarımızı savunarak bir şekilde ileri gidebiliriz. Ama tabii gittikçe de o kadar karamsar bir tablo oluşmaya da başlıyor ki en basitinden işte somut delil şartının gelmesi. Ama yani bu somut delil şartı gerçekten işte size bir şey yaşadığınızda o yaşanılan anın böyle video görüntüsünü sunmanız gerekiyor vesaire. Ama kanunlar da o kadar ataerkil ki mesela o kişiye diyelim önceden tanışıyorsunuz ve mesaj atarken yok canım ya dediniz. Orada canım yazmanız sizin ileride tecavüz edilmenize rıza göstermişsiniz gibi yorumlanıyor mesela. Yine hakimler tarafından. Ki yıllar önce bir kadın ruj sürdüğü için, kırmızı ruj sürdüğü için bir tecavüz cezasına çok daha fazla indirime gidilmişti. Bu yaklaşık 20 yıl önceydi sanırım. Yani baktığınızda zaten her türlü bir araya gelmiş devlet ve aile bu kadının şiddetini bir şekilde destekliyor. Yani bu da bir kasıtlı politikadır ve kadına şiddet uyguladığınızda şöyle bir şey olur. Kadın ekonomik olarak bağımlı hale getirirsiniz. Böylece devlet olarak dersiniz ki ya benim görevim kadınlara bakmak değil. Kadın benim gözümde benim eşit vatandaşım değil. Ben erkekler para kazansın. Yani erkekler iş gücüne girsin. İşsizlik oranını erkekler oluştursun sadece. Kadınlar da onlara bağımlı halde kenarda dursun. Yani aslında birçok vatandaşın iyiliğine bakmak zorunda olmayarak üzerinden de bir sorumluluk atıyor. Yani devlet kadına şiddeti destekleyerek. Ve şunu da bir şekilde var ediyor. Yani diyor ki kadına şiddet kültürel bir olay belki değildir. Kadına şiddet biraz daha işte birkaç tane delinin arada çıldırarak rastgele yaptığı şeydir. Çok tekil bir olaydır gibi de algılıyor. Yani diyor istediği kadar kadına şiddet olsun.
Ben bunu sistematik olarak ele almayacağım. Ben bunun nerede ne kadar olduğunu girmeyeceğim. Ben bu kültürü de koruyacağım. Yani kültür sanki çok sabit, stabil bir şeymiş gibi, halbuki değil. Çok daha değişken, karşı kültürü olan, başka şeyleri üreten aktif bir şey. Yani insanlar böyle 30 yıl önce Türk halk kıyafetleriyle halay çekmiyordu. Yani kültür dediğiniz bir yapım, tekrar tekrar yapılan bir şey yani. Ve ben bu şiddeti devam ettireceğim. Kadınlar ezilmeye devam edecek ve bu tahakkümü çok daha fazla böyle yani otoriterliğin aslında kökeninde olan bir şey kadına şiddet bu anlamda. Yani olan problemin daha geniş bir çerçevesinde görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Kadına şiddetin neden ve nasıl devam ettiğini. Ve kasıtı da asla unutmamamız gerekiyor. Yani bu kasıtlı bir şekilde yapılıyor ve biz bunu gördükçe, bunu fark ettikçe de ama kadın hareketi de biraz daha güçleniyor. Öyle de bir etkisi oluyor bize.
Aslında dediğiniz gibi pek çok faktör var bu şiddetin yeniden yeniden üretilmesine sebep olan. Bunlardan biri de medya. Yani medyanın aslında kadın şiddetin sürekli olarak tekrar üretilmesinde büyük bir payı var. Yani en basitinden kadınların ölüm haberlerini bile mağduru suçlayıcı bir dille sunuyorlar. Failin yüzü blurlanırken mağdurun özel hayatıyla alakalı her şey zaten fotoğrafları afişe ediliyor. Sizin habercilikle de ilgilenen biri olduğunuzu biliyorum. Bu bakımdan siz medyanın bu tavrını nasıl yorumluyorsunuz?
Yani şimdi medyayı ele aldığımızda yani şöyle bir şey var. Şimdi şiddet dediğimiz olay çok fazla satıyor. Yani şiddet dediğin olay daha çok izlettiriyor, daha çok tıklama alıyor. Gerçek hayattaki olan bir şiddet olayı olsa dahi, aa işte ne olmuş, bu insan nasıl şiddet görmüş diye açıp insanlar videoları izliyor. Yani böyle bir ekonomisi var şiddetin. Ve bunu da tabii sonuna kadar kullanıyor Türk medyası. Ancak bundan başka çok temsiliyetle de alakalı daha da geniş bir konu. Yani sırf kadına şiddet haberi demeyelim. Bundan başka en basitinden çoğu hava durumunu sunan kişilerin kadınlarının vücutlarına işte zoom yapılarak sunulmasından tutun. Ya da işte o oturumlarda, işte açık oturumlar televizyonlardaki böyle 8 erkek oturmuş bir tane kadın modere ediyor. Yani o tarz durumlarda zaten diyorsunuz ki yani kadının önemi yok. Yani kadın olmasa da olur, biz erkeklerden dinlemek istiyoruz diyorlar. Ve şöyle bir şey var, yani temsiliyet asla tesadüfi değildir. Yani sen orada 8 erkek topladıysan sen erkek odası toplamak istiyorsun. Yani o erkek ortamında top sahası, futbol ortamı yaratmak istiyorsun demektir. Yani çünkü hele şu çağda her kadının uzmanlaştığı bir alan var ve bunu kasıtlı olarak baktığınızda ya bir dakika ben niye 10 tane erkek çağırdım, hiç kadınların diyecek bir şey yok mu demediğinizde o zaman da erkek temsiliyeti devam ediyor. Ancak işte burada şey konusunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Yani konu eğer medyadaki kadınsa bu böyle kadınların daha çok temsil edilmesi, kadınların kayırılması anlamına gelmiyor. Yani aksine siz kalifikasyonu olan, aynı seviyede öğrenen, kendini iyi ifade edebilen kadınları medyada temsil etmediğinizde bu tercihli bir olarak siz zaten ayrımcılık yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde yani o medyada kadın konusunun bence bu şekilde çok fazla dallanıp budaklandırabiliriz. Yani temsiliyet problemleri, klipler, şiddet, bu ağır çekim şiddet videoları, diziler, Ya da işte böyle sadece LGBT bireylerin görünmemesi zaten çok büyük facia. Yani çünkü onları göstermeyerek olan bir şeyi de ortadan kaldıramazsınız. Onu başka bir konuşmada ayrıca siz bence şey açın, büyük parantez açın o konuya.
Aslında çok haklısınız. Medyanın en önemli işlevlerinden biri o görünürlük işlevi. Ama o görünürlük işlevini suistimal ederek aslında şiddeti romantize ederek görünür kılmak karşımıza çıkıyor. Bu bakımdan dediğiniz gibi çok problematik. Aslında benim bugün için sorularım bu kadardı. Sizin bu programda ağırlamış olmaktan ötürü çok mutluyum. Kadın Hakları Dijital Veri Platformu'yla yaptığınız için de çok büyük bir takipçisiyim. Geldiğiniz için bir kere daha çok teşekkür ederiz. Arayüzde Fark Et diğer bölümlerle devam edecek.
Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
Hoşça kalın.